Merhabalar. Bugün elimde Casio'nun retro modeli olan A yüz V E modeli var. Ee, bu saatin ayarı nasıl yapılır onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi bunun düğmeleri yanda, kasada değil. Saatin kadranın üzerinde, kasa üzerinde yani. Hemen hızlı bir şekilde anlatıyorum. Şu sol alttaki düğmeye bir, iki, üç kere basıyoruz. Bastıktan sonra nereye ayarlamak istiyorsak oraya geçiş yapmak için sol üst düğmemize basıyoruz. Gördüğünüz gibi saat hanesine geçti. Saati ayarlamak için de sağ alt düğmeye basıyoruz. Mesela şu an saatimiz yirmi dört yirmi beş, yani gece on iki yirmi beş. Şu an on ikide P yazısı çıktı, gece olduğunu gösteriyor. Mesela dakika hanesine geçmek için sol üst düğmeye bir kere basıyorum. yirmi beşe sardırıyorum. Basılı tutarak hızlı ilerletebilirim. Yaklaşınca bırakıyorum. Tek tek basıyorum. Tekrar takvim ayarına geçmek için yine sol üst düğmeye bir kere basıyorum. Takvim ayarı sağ alt düğmeden ayarlama yapıyorum. Üçüncü ayın, bugün ayın yedisi oldu. Yine sol üst düğmeye bir kere basıyorum. Evet, tekrar sardıracağım bunu. Ayın yedisi. Gün ayarına geçmek için yine sol üst düğmeme bir kere basıyorum. Bugün günlerden cuma. Sağ alt düğmeden yine ayarını yapıyorum. Yine sol üst düğmeye bastım. Bakın en baş ayara geri döndü. Ayarımı sabitlemek için sol alt düğmeye bir kere basıyorum. Bu saatin ayarı bu kadar. Şu sağ üst düğme ışık düğmesi. Ee, yine sol alt düğmeye bastığınız zaman modlar arası geçiş. Mesela alarm var, kronometre var. Ee, tekrar bastığınız zaman ayar konumuna, ama bir daha basarsanız ayar sabitleme konumuna geçiyor. Ee, bu saatin de ayar videosu bu kadar. Yine sormak istediğiniz bir şey olsa aşağıya yorum olarak sorabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. İyi günler.